Büyük şehirlerin kalabalığından uzak, masalsı güzelliğe sahip kasabaları keşfetmeye hazır mısınız? İşte gezginlerin mutlaka görmesi gereken 10 küçük kasaba. 1. Hallstatt, Avusturya. Dağların ve gölün birleştiği tablo gibi bir kasaba. Alp manzaraları eşliğinde yürüyüş yapabilirsiniz. 2. Colmar, Fransa. Renkli yarı ahşap evleriyle tam bir masal diyarı. Buraya Küçük Venedik deniyor. 3. Giethoorn, Hollanda. Araba yok, yollar yok. Bu köyde ulaşım küçük kanallarda kayıklarla yapılıyor. 4. Shirakawago, Japonya. Karlarla kaplı üçgen çatılı evleriyle ünlü. Kışın burası bir kartpostal gibi. 5. Bibury, İngiltere. İngiltere'nin en güzel köyü olarak bilinen bu yer, taş evleri ve yeşil doğasıyla büyüleyici. 6. Ronda, İspanya. Yüksek kayalıkların üzerine kurulmuş, nefes kesen bir manzaraya sahip büyüleyici bir kasaba. 7. CeskyKrumlov, Çekya. Vltava Nehri'nin çevrelediği Orta Çağ'dan kalma bu kasaba UNESCO koruması altında. 8. Bled, Slovenya. Gölün ortasındaki küçük adası ve kaleden görünen manzarasıyla tam bir doğa harikası. 9. Eze, Fransa. Fransız Rivierası'nda denize nazır taş sokakları ve mis gibi lavanta kokularıyla ünlü. Albarracin, İspanya. Zamanın durduğu yer. Tarihi surları ve dar sokaklarıyla Orta Çağ'dan kalma bir kasaba. Bu kasabalardan hangisini ziyaret etmek isterdiniz? Yorumlara yazın.